Guten Abend, liebe Gäste, wir freuen euch aufs Beste. Mit Klamotten, Komödianten, die schon unsere Väter falten. Guten Abend, liebe Leute, Lachen ist das Motto heute. Tempo jetzt, die Zeit verrinnt, Vorhang auf, der Spaß beginnt.
Schöne Frauen,
Wilde Löwen,
Elfentanz und Tortenschlag.
Of, kaç gündür bulamadım.
Canım buluruz elbet, hemen ümitsizliğe kapılma.
Bu gidişle bulmamız epey zorlaşacak. Biliyor musun Rukiye, sana da öyle yük oluyorum ki.
Gene başlama.
Yok, en iyisi bir işe girip çalışmam. Hem çalışır hem de ararız.
Bak şekerim, sen bana yük falan değilsin. Bunu iyice bilmiş ol. Ama illaki çalışmak istiyorsan bir iş buluruz elbet. Ee, ne iş yaparsın sen?
Bilmem, ne iş olursa yaparım.
O halde benim işimde çalışırsın. Pek cazip değildir ama alışırsın ha?
Yapabilir miyim acaba?
A, tabii yaparsın. Nasıl, kolay değil mi? Önceleri biraz zor gelir ama zamanla alışırsın.
Alışırım tabii.
Alışırsın, alışırsın.
Merhaba. Kolay gelsin size. Nasılsın Mıstık? Sağ ol Hans abi. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Monsieur Hans.
Dankeschön.
Aa, işte size bahsettiğim arkadaşım bu.
Ya, çok memnun oldum.
İsmi Zeynep.
Zeynep, Zeynep ne güzel isim, memnun olmaktı.
Hı hı. Ben de.
Burasını çok seveceksiniz. Herkes sever birbirini çünkü. Öyle Mıstık?
Öyle Hans abi.
Kolay gelsin hepinize ya.
Mersi.
Sen nasıl kız?
Danke.
<laughs>